Kavun dolması deniyoruz.
Kavunumu yıkadım. Tepside düzgün dursun diye şu kenarlarını aldım, uçlarını. Böyle ortadan ikiye ayırıyorum. Çekirdeklerini alıyorum içerisine. Kavunumuzun çekirdeklerini de atmıyoruz. Bundan güzel bir içecek yapmayı düşünüyoruz. Ve kavunumuzun içerisini oyuyoruz. Şu kadar yeterlidir herhalde ya. on on beş dakika fırına gönderiyorum kavunlarımı. İçinden çıkardığımız parçalardan şöyle küçük küçük doğruyorum. Bunu bir sos yapacağız. Sonra dolmamızın üzerinde kullanacağız. Bir çay bardağı pirinci çok az bir suyla haşlayacağım. üç yüz elli beş gram kıymam var. Tenceremin içerisine aldım. Bunu önce susuz şöyle kendi suyunu çekene kadar şöyle kavuracağım. Şöyle yüz gram kadar bademim vardı. Bademimin kabuklarını soymak için üzerine aşacak kadar su koydum. Şöyle birkaç saniye kadar kaynattım. Kaynadıktan sonra bir dakika bile tutmadım. Ondan sonra kapattım ve kabukları böyle kolaycacık soyuluyor.
Hmm.
Kıyma şöyle kendi suyunu çekene kadar kavurdum. Yağ atmadım bu dakikaya kadar. Şimdi tereyağı atıyorum. Bu eridikten sonra da doğradığım soğanları katacağım üzerine. Soğanlarımı da katıyorum üzerine. Pirincimiz haşlandı. Süzdük. Bekliyor sırasını. Dolmalık fıstık atıyorum içerisine. Bademlerden atıyorum. Biraz kaju atıyorum.
Zengin iş ha.
Evet, bu zaten Osmanlı mutfağında yapılan bir yemekmiş. Bayağı bir zengin işi. Bugün biz de zengin takılalım dedim yani. <laughs> Olmaz demedim.
Padişah mıyız neyiz be?
Pirinçlerimizi de atıyoruz içerisine. Kuş üzümlerimi atıyorum. Şöyle biraz yeni bahar atıyorum. Biraz karabiber. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum.
Fare sesi geliyor. <laughs>
Maydanoz ekliyorum.
Oo Meryem Hanım, neler yaptınız böyle? Bu ay sonunda bizi batıracak gibi Osmanlı mutfağı.
<laughs> Yok yok, batırmaz. <laughs> Bir kereden bir şey olmaz be. Her daim yapacak değiliz ya.
Şimdi sosunu hazırlıyoruz galiba kavun içinden.
Evet. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koyuyorum. Bunları güzelce şöyle ezeceğim. Güzelce eziyorum şöyle, dediğim gibi püre haline getireceğim. Fırından çıkan kavunlarımızın içi böyle sulanmış. Ben bu sularına hiç dokunmuyorum. Üzerine dolduracağım şimdi içinde. Yaptığım kavun püresini de üzerlerine şöyle döküyorum. Şöyle tepsimin dibine şöyle bir çay bardağı su koyuyorum. Yanmasın kavunumuz diye. Fırında iki yüz dereceye açtım. Yarım saat kadar pişireceğim.
Kavun dolmamız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Kavun dolmamızı.
Millet kurban kesiyor, biz kavun dolması kesiyoruz. Çok güzel koktu ha. Oh.
Vallahi çok lezzetli olmuş. Hani o kavunun sanki bal gibi şey tadı geçermiş gibi falan filan hissediliyor ya. Vallahi değişik olmuş ha. Ba- ba- ağızlarının tadını biliyormuş padişahlar. <laughs>
Hmm.
Evet Vedat Milor, konuş bakalım.
<clears throat> Şu an titriyorum bak. <laughs> Tadı bayağı taze geliyor. Yeşillikler falan böyle kendini çok belli etmiş. Lezzetli. Ama kavun bence bir tık daha pişebilirmiş. Bir tık az pişmiş gibi geldi bana. Ama onun dışında tadı falan enfes, çok lezzetli.
Ya bunun içerisine
Emeğine değer bence.